Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tek başıma X D Champions'u kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, bu videonun çok uzun olacağından eminim. Ve bu, bu videonun içinde bir tane aracın bir kodu var. Bakın aracı da göstereyim size. Evet bakalım, bakın şu böyle yılbaşına özel ve ya bak kodla bakın aşırı güzel. Böyle hızı böyle. E, frenin ay ses yani şey de gazı da böyle, zıplayışı da böyle. Arkadaşlar bunu ben aşırı ama en sevdiğim araç. Baksanıza arkasından şey çıkarıyor. Çok güzel. Ay, şuna bakın, çok tatlış. Arkadaşlar petimiz binebiliyormuş galiba. Deneyeyim mi? Ee, huysuz ayıcık değil de rengimizi deneyelim. Oha, bir daha binebiliyor. Oha, iki kişilik ama şu kız gitsin. Evet. Bak petim bindi arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Baksanıza petiniz biniyor. Arkanıza petiniz, petiniz arkadaşınız binebiliyor. İki kişilik ve petiniz binebiliyor böyle. Ay çok tatlış. Evet, şimdi bu kadarlık yeter gösterdik. Şimdi X D Champions'a girelim. Arkadaşlar ama ben dur. Ee, ayağımı böyle yapmayacağım. Bir dakika. O hani bedava etkinlik biletinde veren bir tane ayakkabı vardı. Hı, şu. Evet, bu bedava veriliyor arkadaşlar. Evet, şimdi hemen gidiyoruz. Bakalım gidelim. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen girsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi girdim. Ay, hepsi birbirinden güzel oyunların. Evet, bu arada çok sevin seviniyorum ya. Dakika. Ay arkadaşlar. Ay bakın erkek. Ay, arkadaşlar şimdi de anla, anlatmak istemiyorum. Evet, bir dakika. Heh. Ya şu içindekilere bakın. Noel Baba ve şu çok tatlı. Arkadaşlar belki yeni gelen sandık dosttan da alabiliriz. Videonun ortasında ve promosyon kodunu veririm ben de alırken. Evet. Herkes biliyordur ama biz gene de yani verelim. Ne olacak? Belki bilmeyenler vardır yani. Arkadaşlar bu arada biz çok hızlı büyüyoruz. Gerçekten size çok teşekkür ederim. Zaten arkadaşlar beş bin abone yani bir kısmındayız. Yani beş bin abone olunca da tabii ki kanalı bırakmayacağım. Herkese her şeye devam edeceğim. Yaşlanana kadar devam edeceğim. Devam etmek istiyorum. Yani bence kanal yaratmak eğlenceli bir şey. P K X'den de var zaten. Evet. O bu. Ya bunu gıcık oluyorum ben. Evet. Başladı.
Başladık. Arkadaşlar inşallah tablet düşmez. Ya bunları da niye boş boşuna mı giydim? Hadi koş. Ay arkadaşlar ya. Hani bazı insanlar bak mesela bomba patlatıyor ya, hani aşağı atıyorlar sizi. Canınız gidiyor ve gerçekten düşüyorsunuz. Bir dakika ben şöyle hemen gitmeye başlayayım. Ay ya işte niye, ama ne amaçla bak mesela ne amaçla yapıyorsunuz bunu? Baksanıza ya, patlattı bombayı. İki kez düştüm, bir canım kaldı ya. Eğlenirsem öleceğim yani. Kazanmaya çalışıyorum diyor. Ben eğlenmeye çalışıyorum. Videonun amacı ne ya? Evet şimdi çıkıyoruz. Hadi koş koş. Ay arkadaşlar bu patenlerde bir şey arıyor sanıyordum. Şu bombayı değme ya. Ne amaçla yapıyorlar onu anlayamadım ben. Yetişemeyeceğim galiba. Hadi koş. Koş Damla bir de önüme. Oo arkadaşlar son anda kestirdim. Gördünüz mü? Önüme bir tane şey geldi. Yanından geçtim. Bu arada kıyafetimden şeyim uymuş mu? Ay arkadaşlar Hikaru Solili diye biri gire- giremedi. Ay ya. Uf. Arkadaşlar. Ya şimdi buna kesin eğleneceğiz diye düşünüyorum. Baksana diğer hepsi seviyesi yüksek olanlar şeye gelmiş yani. Baksana. Ya bizimkiler ne yapıyor Allah aşkına? Şu Dummy Bro'yu takip etmeyeceğim. Ben şuraları yapmaya şey yapıyorum. Ya bu kim ya? Küçük oldu. Arkadaşlar şu kız, çocuğa çok küçük olmaya başladım ben. Neyse en azından oyunu oynayamıyor. Sonra da şey yapayım. Ya bu çocuk niye dans ediyor? Hayır hayır. Gelme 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 gelme. Ay hayır hayır hayır. Yes kazandık. Oha arkadaşlar biz yüz dört puan yaptık. Onlar otuz dörtte kaldılar. Kazandık. Ya çok güzel. Evet şuradan bir tane böyle. Baksanıza çok tatlı. Hemen bir tane fotoğraf çekeceğim. Bir dakika şöyle. Heh, tamam çektik. Evet arkadaşlar çektik. Şimdi gidelim. Evet. Ay çok güzel her şey. Evet bir dakika giremedim. Aa bugün etkinlik. Ay bedava sürpriz kutuyu açtım ya. Açtım evet bugün açtım. Açtım mı ya? Açmadım galiba. Evet açmadım bence. Ben açmadım diyorum. Bakalım doğru muymuş? Açmadım bence. Açmadım. Açmadım. Evet açmadım. Ya bilmiyorum ki açmış da olabilirim. Şimdi hemen şunları alalım bakacağım. Evet açmamışım. Evet arkadaşlar şimdi ben alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi açıyoruz. İnşallah bin beş yüz kurabiye çıkar ya. Ve elli kurabiye ya. Arkadaşlar niye şansım böyle ya? Dün de yirmi beş kurabiye çıkmıştı resmen. Oha trene bak, yüz yirmi dokuz T L. Oha. Ay, biraz abartmış yani. Evet arkadaşlar şimdi şu sandık dostlardan alsam mı diye düşünüyorum. beş beş tane alalım bence. Bir tane olmaz ya. beş tane alalım. Bence beş tane. Evet arkadaşlar şimdi ben alıp geliyorum.
Arkadaşlar şimdi aldım. Ay, beş tane aldım. Bir dakika ya. Oha, beş tane aldım resmen. on yedi elması var. İki, iki kez açabilirim. Ay, şu creepy'yi bir geliştirelim. Devam etsin. Evet. Arkadaşlar aldım. Şu an aldım. Ee, nerede? Bir dakika. Arkadaşlar <laughs> nerede? Oha, Clara'nın binek şeyi var. Bir dakika. Niye yok? Arkadaşlar. P K X'de. Nerede? Allah Allah. Bakın yok. Allah Allah. Bir dakika ya. Niye yok? Arkadaşlar ben oyuna tekrar çıkıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi girdim, bakalım var mı? Bence var artık ya. Yes! Gelmiş. Ay arkadaşlar ben hemen reklamla geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi yaptım ve açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkarsa çıksın hepsi çok güzel bu arada. Ve aa, iki ayaklı kutup ayısı. Ay arkadaşlar benim eski evimde bunun kitabı vardı ya. Ay nadirmiş. Evet şimdi bir tanesini daha açacağım arkadaşlar. Bakın on elmasım var. Şimdi hemen geçip geliyorum. Kardan adamıma bakın. Arkadaşlar bu arada kardan adamdan bu çıktı. Yanlışlıkla durdurmuşum videoyu ya. Evet şimdi hemen geliyoruz. Evet. Arkadaşlar video biraz sakıncalı oldu ya. Bilmiyorum ki. Evet şimdi video bir açık mı? <laughs> Açık sonunda. Evet. Arkadaşlar ben az önce bir kez oynadım. Videoyu durdurmuşum. Farkında bile değilim arkadaşlar ya. Neyse bir şey olmaz. Biz hallederiz onu. Nerede? Şurada şurada şurada. Hoppa. Ay çok eğlenceli. Oho. Arkadaşlar bu poz da çok güzel. Hayır hayır ya. Oha nasıl kestirdim. Çok iyi. Evet şimdi şuradan mı geliyor? Nereden geliyor? Ay şuradan ya. En sevmediğim oyun bu. Bir de takımla ilgili bir şey var ya. O ya. Hani bazen böyle takımlar çok kötü gelir ya, kaybedersin. İşte o yüzden en sevmediğim o. Bir şey diyeceğim, çok gelmedim. Biraz abartı oldu yani. Evet, şimdi şöyle koşuyorum. Evet kazandık. İlk seviyede boğulurum yani. Ya işte bu arkadaşlar bakın. Ya ne bileyim. Of.
Ya arkadaşlar. Ya en kötüleri bize çıkmış. Gerçekten inan inanamıyorum. Neyse. E, e, kazanmak önemli değil. Önemli olan eğlenmek diye bir söz var. Ya arkadaşlar bu ne ya? Her yere aldılar. Resmen bu ne ya? Bak bu kim ya arkamdan dolaşıyor? Sen hayırdır ya? Bir tane gıcık ya. Ya kazanacaklar. Ya yapamazsınız bir şey. Ya hayır. Hayır. Her yer şey mavi olmuş ya. Bu kadar. Yes! Kazandık. Eğlendiniz. Eh, eh, ne oldu? Elendiniz, elendiniz, elendiniz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Uf, bu mu ya? Arkadaşlar üçü de en sevmediğim oyun. Evet, üçü de en sevmediğim oyun. Ay, evet. Hadi koş, koş, koş. Bombaya dikkat, bombaya dikkat. Bakalım. Bak bir arkadan patlattı arkadaşlar. Ne yapıyor bu ya? Nika ne yapıyorsun sen? Ha gidersin aşağı öyle. Beni düşürmeye çalışıyor. Şimdi yandaki bombayı da patlatmadan hemen kaçalım biz. Birinci olduk. Hoppa. Evet birinci olduk. Oh oh oh. Siz kazanamadınız. Kazanma ya. Ay girmeseydim bey. Arkadaşlar neyse bir şey olmaz. Bir şey atmayacağım emoji. Oha. Arkadaşlar çok yükseğe uçuyoruz. Baksanıza. Normal mesela normal böyle. Normal böyle. Çok yükseğe uçuyor zıplayınca. Oha. Ya bir şey attı. <laughs> Ben de bunu açacağım. Abi abartma sen de ama. Evet. Devam ediyoruz. Kazandık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar nereye kadar yapacağımı göstereceğim şimdi. Şimdi sürpriz kutu alacağız. Evet arkadaşlar şuraya kadar yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Evet. Ay seviye atlayacak kardan adamı. Çok güzel gözüküyor bence. Evet şimdi dokuz yüz elli altın yani. Ya bu ne ya? En kötü şeyler çıktı. Bu ne? Ay seviye atlıyor. Bir dakika seviye atlıyor. Seviye atlıyor. Dokunmayın. Arkadaşlar bu şirinlik ne? Ay arkadaşlar alnına bakar mısınız? Çok tatlış. Ay çok tatlı. Yerim seni ben. Yerim yerim. Baksanıza bombastika yapıyor. Evet. Evet girelim. Arkadaşlar üç tur daha oynamamız gerekiyor. Neyse yaparız yaparız. Biz damlayız yaparız. Ay bir dakika girmeden önce arkadaşlar ben şunu içeceğim. Nerede o? İçelim. Evet. Daha hızlı oluyoruz. Bir dakika. İçtim. Oy arkadaşlar hızdan bakın. Bir. Bir saniyede oraya gidebiliyor muyum? Bir bakalım. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Evet gidebiliyorum. Ay kardan adamın e, şey olmuştum.
Banyo yapmak istiyor. Evet. Hepsi birbirinden güzel. Ya ben pizzayı bayılıyorum. En sevdiğim oyun pizza. Bir de şu Mariana şeyi. İnşallah pizza gelir. Pizza hiç gelmedi arkadaşlar ya. Slicker'ın şeyi. Ya bu nasıl bir kahkaha Allah aşkına ya. Sanki dua ediyormuş gibi. Baksanıza sanki dua ediyor. Allah'ım lütfen kazanayım diye. Sen anca hiçbir şey kazanamazsın sen böyle kötülük yapar, yaparak. Evet. Şurada mı dursam arkadaşlar ama eğlence olması lazım. Of, bu arada çok hızlıyım. Ama birazdan hızım bitecek. Dandirik kosmuş. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Birazdan hızım bitecek. Birazdan hızım bitti. Hızım bitti. Hayır ya. Of. Arkadaşlar ya bir canımı kaybettim bunun yüzünden. Allah. Önce buraya gelecek, buraya gelecek. Tamam. Bir canım kaybettik arkadaşlar. Son tur mu bu? Hayır, ikinci turdu galiba. İkinci tur mu? Ay Galatasaraylı var. Ben Fenerbahçeliyim. <laughs> Fenerbahçeliyim. Evet. Şimdi gidiyoruz. Şu sütüne gitsem gidemiyorum. Bak arkadan biri gene bomba attı. Arkadaşlar <laughs> size çok amaçsız bir şey söyleyeceğim. Burcumu merak edenler için burcum balık. <laughs> Ya bu nasıl bir şey değil? Ne oldu az önce? Arkadaşlar az önce ne oldu? Evet. Şimdi böyle gideceğim ben. Bir yere ilerleyerek gidiyorum da nasıl bu kadar hızlı gidiyorum? Evet. Çok mantıklı bir soru. Girdim. Hareketsiz duracağım. Bu arada arkadaşlar emojiler çok tatlı ama e, yılbaşı şeylerine bakarsanız burada bir tane şey vardı ya İngilizce. Bak, did you collect your diary gift? Ne demek ki o? Buz pateni çok eğlenceli. Ay buz pateni çok eğlenceli. Ya biri evet dedi ya. Ay, çok tatlı. Evet. Son tur muydu? Ay yes. Ama arkadaşlar az kişi yoktur inşallah. İçimden bir sürü tarif yapabilirim. O ne lan? <laughs> Züleyha demiş. Erkek yok. <laughs> Dalga geçmeyelim ya. Belki saçı kısadır. Yani. Şurada bekleyelim biz. Ben mantar düşeceksin. Ben mantar düşeceksin. Düşeceksin. Şuraya gidelim biz. Hemencik. E, Züleyha bu bir sürü yer var. Sadece benim yanıma geliyorsunuz. Ne ya? Ne için yapıyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Asya gider misin? Lütfen git bak lütfen. Ne için geldin sen buraya Allah aşkına? Ne için geldin? Hayır hayır ya.
Ya bu üstüme niye basıyor? Pardon da. Ya arkadaşlar. Hiç kimse başaramadı. Orada bir tane kişi yok. Hiç kimse başaramadı. Neyse. En azından birazcık kazandık. İki tur kaldı arkadaşlar. Sinir kriz şeyimle inşallah bir şey olmaz. Evet, sekiz yüz kırk beş tane kurabiye topladık. Ne alacağım bilmiyorum valla. Evet, iki tane şey çıktı. Elmas. Evet arkadaşlar, yılbaşı etkinlik biletimize bakalım. Belki şey de olmuştur. Evet. Oha, bin üç yüz olmuş. Almıyorum hala. Oo, bayağı bir altın çıktı bu arada. İyi. Güzel. Kardım adamı sonra, sonra yıkayacağım seni. Bir dakika, gene şey yapacağım ben. Çok güzel oluyor. <coughs> Bana göre. Evet. Ee, nerede? Heh, buradaymış. Hemen içemiyorum. Buk olmuş. Tamam. E, içmişim ki. Evet, içmişim. Ya, hadi gir ya. Evet. Bakın arkadaşlar, ben şunu kazandım. Emine Eşen'im. <laughs> Ya aklımdan çıkmıyor şarkı. Arkadaşlar şu Emine Eşen'im Eşen'im. <laughs> Çok komik ya. Arkadaşlar bu arada Blackpink'te sizin favoriniz, yani idolünüz ki benim Jisoo. <laughs> Ya ne bileyim, normal bile olduğu için. Eskiden Lisa'ydı ama şimdi Jisoo. Flower çok güzel bence. Eşen'im eşen'im demiyorum ben. Jennie'nin mantrası da çok güzel ve Up tabii ki de. <laughs> Ben şu an neyden bahsediyorum? Evet, başladık. Evet arkadaşlar. Of, hadi. Hepine eşen'im. Ya aklımdan çıkmıyor ya. Eskiden de bir tane şarkı vardı ya. Bilmiyorum ki. Neydi ismini de unuttum. Hani bir an diyordum ya bu şarkı aklımdan çıkmıyor diye. Neyse boş verin. Evet. Bakalım nerede nerede? Evet, şuradan hemen çıkalım. on iki saniye kaldı. on bir saniye kaldı. Dayanabilirim. Hadi ya, bunda bari eğlenmeyelim. Çok canımız var. Belki sonra çok zor bir şey çıkacak. Ay, hepimiz. Arkadaşlar şu şarkı aklımdan çıkmıyor. Ya hayır hayır hayır, düşme. Evet, düşmedim. <gasps> Yes. Arkadaşlar en son bu tura bunlar gelince çok memnun oluyorum. Şimdi en son tur mu ya? Bilmiyorum ki. Daha az önceki ilk başta turda değil miydik? Zaman ne ara geçti? Bence ikinci turdayız. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar geç <laughs> geçebilirsem. Ay baksanıza daha üç tane var. Aa, Lara yere düştü. Ya arkadaşlar şimdi ben ne kadar kötülük yaptım ya. Ben yapmadım ki, kendi düştü. Ama üzülmüştür şimdi. Neyse, Allah <laughs> rahmet eylesin. İnşallah gene eğlenmez. Ya ben niye böyle şeylere üzülüyorum ya?
Ya kom kom mama mama ne bomba. Yes. Son turda değil mi? Alam lütfen. Ya hayır ya. İkinci turmuş. Üf, bir dakika lan. E orada iki kişi var. Burada sadece... Ha bizde üç kişi. Onlarda da üç. Ya en kötüler bana gelmiş ya. Allah aşkına ya. P K X D ne yapıyor? O şeymiş bizim takımdan. Başka takımdan olsaydı çok sinirlenirdim. Kom kom. Evet ay hepsini yaptılar ya. Bakayım. Ya. Ya of ya nasıl olabiliyor ya? Ne gıcık. Ne izleyeceğim sizi yani. Çık. Evet arkadaşlar şimdi az kaldı. Son bir tur sonra videoyu kapatıyorum. Evet. Şimdi şimdi. Ya yeter artık şu şarkı da aklımdan çıkmıyor arkadaşlar. Evet ben şey alacağım. Şöyle bir dakika. Şuradan şu dekorlardan alacağım. Şu büyükmüş galiba. Onu mu alsam? <gasps> Yılbaşı ağacını alacağım. Ay bunu alacağım arkadaşlar ben. Evet neyi alsam ki? Bu da çok güzel ya. Hepsi birbirinden güzel. Bence şu yılbaşı ağacını alalım. Bu da çok güzel ya. Aldım. Vallahi aldım. Ay çok güzel. yüz yetmiş beş liram kaldı. Ne alabiliyoruz? Şu yılbaşı çelenki bir de şunu alabiliyoruz. Bence bunu alayım ya. Diğerini biriktirip alabilirim. Aldım. Arkadaşlar çok güzel eşyalar aldım. Şimdi son bir kez daha oynayalım. Evime gideceğim artık. <coughs> Evet. Ee, bir dakika şey nerede? altı tane ne ara kaldı? Ya arkadaşlar çok hızlıyım. Evet. Ay son bir tane ya. Çok yoruldum. Arkadaşlar bu arada kanalım çok hızlı büyüyor. Gerçekten size çok teşekkür ederim. Yani bazen abonelerim düşüyor ama bir abonem falan düşüyor yani. Bir video atınca mesela on, yani en fazla, en az on abone falan geliyor. Gerçekten size çok teşekkür ederim bu arada. Kanalım çok hızlı büyüyecek. Aa burada Jisoo diye biri var. Bak J evet Jisoo diye biri var. Onun da fanıdır. Jennie fanını hiç görmedim. Lisa Rosa gördüm. Rosa da hiç görmedim. Lisa çok gördüm arkadaşlar. Zaten benim sınıftaki arkadaşım Lisa fanı. Herkes Lisa fanı ya. Anlamadım ben. Evet. Hep ne açındım. Ya arkadaşlar Allah aklımdan çıkmıyor şu şarkı. Evet.
Zıpla. Arkadaşlar şurada promosyon kodunu tekrar göstereyim size. Bakın şurada. Tekrar değil de bilmiyorum ki tekrar mı? Unuttum ama tekrar göstereyim gene. Evet. Şurada bakın yanında gözüküyor arkadaşlar. Onu P K X D'nin kodundan kullanacaksınız ve aracı alacaksınız. Aracı göstermedim ki. Yes, tamamladım. Bu sonda. Hadi lütfen son olsun ya. Hayır ya. Gene eğleneceğim arkadaşlar. Tamam, eğleneceğim. Bu kim ya? Bu kim? Neyse onun da pateni var en azından. Uf ya arkadaşlar bana niye böyle kişiler gelmiş? En azından kız gelseydi. Amacıyım. Bak şimdi geliyor, kız geliyor. Hayırdır sen ya? Ne yapıyorsun buraları? Şurada az çıkarıp. Ya ne ara yaptınız ya? Arkadaşlar. Eğlenmeyeceğim. Eğlenmeyeceğim. Eğlenmeyeceğiz, eğlenmeyeceğiz, eğlenmeyeceğiz. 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 Ya of. Ya nasıl eğlenebiliyorum? Ne? Az önceki ikinci tur muydu? Ben ne izleyeceğim bunları ya? Ne bileyim ya. Direkt çıkarsanız ne izleyeyim ki bunları ben? Evet. En puan, en düşük puanı kazandım. Şimdi videoyu bitireceğim ama arkadaşlar ilk önce süsleri ve bir tane sürpriz kutunun yerini göstereyim artık. <coughs> Evet. Niye hep böyle şansım benim ya? Sürpriz kutulardan çıkan şansıma bakın. Evet, şimdi zaten evime doğru gidelim arkadaşlar. Orada olması gerekiyor. Evet arkadaşlar az önceki gösterdiğim promosyon kodunu e, alırsanız e, şöyle bir araç verecek size. Evet. Şimdi hemen evimin oraya gidelim. Çok dakika geçmiş. Hemen şu grifi de alalım. Çok tatlış. Evet şurada yukarı çıkmamız lazım. Zırh giymem gerekiyor. Şuradan giyelim zırhımı. Evet dolması da var. Ay arkadaşlar ya, Flickr motorun ortaya çıkarma şeyi var da. Ya <laughs> arkadaşlar ya. Hadi gideceğiz mecbur gene, dayanamıyorum ben çünkü. Bir dakika şunu giyeyim. Evet hadi dayanalım. Ee, arkadaşlar ya. Bir buk oldu, benim çıkmıyor. Neyse arkadaşlar bu sefer yapamayacağız. Evet, şimdi evime ışınlanalım. Bir şey olmaz yani. Çoğu kez yapmıştım zaten. Evet. Ya da hemen eşyaları koyalım. Arkadaşlar çok uzun sürmesin video. Evet gördüğünüz gibi şurada. Şu yılbaşı ağacının yanında mı dursun? Şurada dursun. Evet şurada.
Ya dışarı mı koysam? Bence bunu şunu dışarı koyalım. Toplayalım, bu içeride dursun. Evet, şu hediyeleri de yanına koyalım. Evet, kapı süsü için de şunu yapacağım. Kalsın şurada. Evet, şunu bakın. Şurada kalsın. Çok tatlı. E, bu niye olmuyor? Bir dakika, aşağı indir. E, nerede? Arkadaşlar nerede ya? Bir şey anlamadım. Neyse şimdi dışarı da koyalım hemencik. Dışarısı dışarısı. Oyuncaklar. Oha, bu da varmış. <laughs> Bende o da varmış ama gözükmüyor oyuncaklar. Neyse. Boş verin. Evet arkadaşlar, şimdi hemencik sürpriz kutunun yerini gösterip videoyu bitireyim. Bulabiliriz inşallah. İki saatte bulmayız. Evet, şurada neredeydi o şey? Bir dakika, uçak nerede? Ha, şurada. Evet. Evet arkadaşlar, hemen göstereyim ya. Evet, şurada olması lazım. Ben diğerlerinin hepsini toplarım zaten. Bakın şurada arkadaşlar. Arkadaşlar eğer sürpriz kutunun ay, sürpriz kutunun yerleri gözükmüyorsa oyunu tekrar güncelleyin, gözükecektir. Evet. Bende gözükmüyordu. Gözüküyor artık. Hadi yine artık ya. Evet arkadaşlar, bu da üç elmas veriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.